أمتي فاستبشري مهما تكاثرت الجراح.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve besse minhuma ricalen kesiren ve nisâ'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. <clears throat> أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله علeyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. La ilahe illallah. Bu konuyu seçmemizdeki amaç, İslam dediğimiz zaman ilk anlatacağımız kelime La ilahe illallah ve şartları olması gerekmektedir. Çünkü bu tüm Resullerin ortak ve ilk davetidir abiler. Bu kelimeye başladığımız zaman Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabında karşılaşacağımız ilk ayet Enbiya suresi 25. ayettir. Rabbimiz bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve ma erselna min qablike min rasulin illa nuhi ileyhi ennehu la ilahe illa ene fa'budun. Senden önce hiçbir Resul göndermedik ki ona şu şekilde vahyetmiş olmayalım. Şüphesiz ki benden başka hiçbir ilah yoktur. O halde yalnızca bana kulluk, bana ibadet edin. Yine abiler, kavminin ona zulmetmesine rağmen, kavminin onu yurdundan çıkarmasına rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ısrarla onlara size bir kelimeye söyleyeyim, bu kelimeyle feraha eresiniz. Yine size öyle bir kelime söyleyeyim ki bu kelime ile bütün Araplara boyun eğdiresiniz. Bütün mülk sizin elinize geçsin demiş olduğu kelimedir bu La ilahe illallah.
Bir diğer nokta ise bu kelimeyi söyleyen ilk insanlarla, ilk nesil ile şu anki nesil arasındaki farktır. Ve son olarak da Allah Subhanahu ve Teala'nın yardımının kendisine bağlı olmuş olduğu kelime La ilahe illallah'tır. Rabbimiz Ali İmran suresinde şöyle buyuruyor abiler. Diyor ki: "Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'lemne in kuntum mu'minin." Üzülmeyiniz, gevşemeyiniz. Eğer iman ediyorsanız hiç şüphesiz galip gelecek olan insanlar sizlersiniz diyor Rabbimiz. Zikretmiş olduğumuz üçüncü maddede abiler, İlk asrın yıldızları Allah Subhanahu ve Teala'nın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin imanlarına şahitlik etmiş olduğu insanlar bu kelimeyi söyledikleri zaman o dönemde bulunan ve aralarında çok kuvvetli olan bağ olan, Araplarda çok kuvvetli bağ olan kavmiyet bağları kopuyor ve bütün Araplar bu kelimeyi söyledikleri için o insanlara düşman oluyorlardı. Yine kavminin içerisinde Muhammedül Emin olarak bilinen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve herkesin zatında konuştuğu zaman kendisinden övünülerek bahsedilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimeyi söylediği zaman bütün kavmi ve bütün Araplar ona karşı birleşmişlerdi. Ve bu kelime ile insanların arasını ayırmaya çalışıyorlardı abiler. Lakin günümüzdeki insanlara baktığımız zaman tekkelerde, zaviyelerde veya her namazdan sonra yüzlerce, binlerce defa bu kelimeyi söylemelerine rağmen ne kimse onlara bir düşmanlık ediyor, ne kimse onları yurtlarından çıkarıyor, ne de onları işkencelere maruz bırakıyor. Demek ki ilk neslin söylemiş olduğu La ilahe illallah ile bugünkü neslin söylemiş olduğu La ilahe illallah arasında birçok fark vardır. Çünkü bu neslin söylemiş olduğu La ilahe illallah'ın içini boşaltmışlardır. Boşaltmışlardır abiler. Yine baktığımız zaman ilk nesil bu kelimeyi söylediği zaman tamamen hayatları değişiyordu ve hayatlarında müptela olmuş oldukları şeyleri bu kelime ile birlikte bu kelimenin kapısında bırakıyorlardı. Terk ediyorlardı. Misalen örnek verecek olursak tüm insanların kendisinden konuşmaya çekinmiş olduğu Ömer radıyallahu anh en ufak bir meselede ağlayan, Rabbim beni affetmezse benim halim ne olur diyen bir insan haline gelmiştir. Ve yine cahiliyenin en koyu dönemini yaşayan insanlar bu kelimeyi söyledikten sonra tarihin Müslümanların ve kafirlerin şahitliğiyle yeryüzünün en güzel toplumunu oluşturmuşlardı. Bugün bu kelimeyi söyleyen insanlara baktığımızda ise ne bu kelimeyi söylemeden önce ne de bu kelimeyi söyledikten sonra hayatlarında bir değişiklik olmadığını bizler görebiliyoruz.
Adamlar çok cüretkar bir şekilde içki de içerim, namaz da kılarım, faiz de yerim, oruç da tutarım. Yatırlardan, türbelerden de isterim, Allah Subhanahu ve Teala'dan da isterim. Hükmü, hakimiyeti başka mercilere de veririm, kanun koyma yetkisini başka mercilere de veririm, La ilahe illallah da derim diyorlar. Yani böyle acayip ne olduğu belli olmayan bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Aynı şekilde abiler önceki peygamberler de önceki peygamberlerin dönemlerine baktığımız zaman da peygamberler kavimlerine ilk geldikleri zaman onlara bu kelimeyi tebliğ ediyorlardı. Ve kavimleri onlara karşı ayaklanıyordu. Rabbimiz bu durumu şu şekilde ifade ediyor. Diyor ki peygamberler, ey kavmimiz, sizin Allah'tan başka hiçbir ilahınız yoktur. O halde yalnızca ona ibadet edin denildiğinde Allah Subhanahu Teala hemen bize diyor ki o kavimlerinden büyüklenenler, mele, aristokrat olan kimseler dediler ki Nuh Aleyhisselam'a dedikleri gibi sen ve sana tabi olan insanlar rezil insanlarsınız haşa ve sen yalancılardansın dediler. Yine Şuayb Aleyhisselam'a baktığımız zaman abiler, ya biz senle iman edenleri bu topraklardan süreceğiz veyahut da sizler bizim dinimize tekrardan döneceksiniz diyorlardı. Bugüne baktığımızda ise bu kelimeyi söyleyen milyonlarca insan var. Lakin aristokrat tabakadan böyle sözler işitmiyoruz abiler. Tabii ki Allah Subhanahu ve Teala'nın merhamet ettikleri müstesna. Onlar bu kelimeyi hakkıyla söylüyorlar ve bu kelimenin gereklilikleriyle amel ediyorlar. Amel ettiklerinden dolayı da bu tarz sözlere maruz kalıyorlar. Hatta zulümlere ve işkencelere maruz kalıyorlar. Bugün bakıyoruz, vakamıza bakıyoruz. Müslümanları sürekli gözaltına alaraktan, Müslümanları zindanlara ataraktan aynı lisan-ı halleriyle aynı Şuayb Aleyhisselam'a söylemiş oldukları şeyi söylüyorlar. Bugünkü muvahhitlere de, bugünkü Müslümanlara da. Diyorlar ki ya bu toprakları terk edersiniz ya da bizim dinimize, yani demokrasiye, laikliğe tekrardan dönersiniz diyorlar abiler. O zaman bizim üzerimize düşen peygamberlerin ilk daveti olması hasebiyle ve insanların yanlış anladığından dolayı, kişinin yanlış anladığı zaman da Müslüman olamayacağından dolayı bu kelimeyi Kur'an ve sünnet ışığında insanlara anlatmaktır, insanlara ulaştırmaktır. Bugün birçok insanın zannetmiş olduğu gibi bu kelimeyi bir defa söyledikten sonra istediğimiz her şeyi yapamayız. İstediğimiz her şeyi bizler yapamayız. O zaman bizler La ilahe illallah'ı söylerken Allah subhanehu ve teala buna bazı şartlar koymuş mudur? Bu kelimeyi bozan unsurlar var mıdır? Veyahut da bizler bu kelimeyi ikrar ederken başka rükunlarını da yerine getirmemiz gerekmekte midir? Bunları incelemeye çalışalım ki bu kelimeyi ilk söyleyen insanlar ve kurtuluşa eren insanlardan olalım. Abiler, Allah subhanehu ve teala bizlere bir şeyleri şart koşmuşsa muhakkak ki o şartları ve onu bozan unsurları da bizlere bildirmiştir.
Misal namaz gibi, oruç gibi. Nasıl ki namazın şartları vardır, orucun şartları vardır. Bu şartları bizler yerine getirmediğimiz zaman Allah Subhanahu ve Teala o amelleri bizden kabul etmiyor. Aynı şekilde zikretmiş olduğumuz La ilahe illallah'ın da Allah Subhanahu ve Teala'nın katında geçerli olabilmesi için bunun şartlarını yerine getirmemiz gerekmektedir. İlk önce La ilahe illallah'ın kelime manasını bildiğimiz gibi La ma'bude bihakkin ilah, yani Allah'tan başka ibadeti hak eden hiçbir ilah yoktur. İbadeti tüm yönleriyle hak eden yalnızca Allah Subhanahu ve Teala'dır. Bunu da bu şekilde bilmemiz gerekmektedir. Buradan yola çıkarak ibadetin manasını incelersek ibadet yalnızca insanların, bugünkü insanların anlamış olduğu gibi namaz, oruç, hac demek değildir. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de duaya da ibadet demiştir. Rabbimiz sadece hükmün kendisine verilmesine de ibadet demiştir. Ve ibadet ile yan yana zikretmiştir bu amelleri. Buradan anlayacağımız üzere duayı başkasına yapan veya hakimiyet yetkisini, kanun koyma yetkisini Allah'ın dışında başka mercilere veren insanlar La ilahe illallah'ı anlamamıştır ki Allah Subhanahu ve Teala'nın katında bu kelime kabul olsun, bu kelime Allah katında onlara bir fayda sağlasın. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Abiler, La ilahe illallah'ını söylediğini zanneden bizim toplumumuzun yanında bu kelimenin manası aslında Allah'tan başka bir yaratıcı yoktur. Bu kelimenin manasını aynı şekilde Mekkeli müşrikler de biliyordu. Hatta bundan daha fazlasını biliyorlardı. Rabbimiz onların durumunu Yunus suresinde şu şekilde ifade ediyor. Kul men yerzukukum mines semai vel ardi. De ki size gökten ve yerden rızık veren kimdir? Emme yemlikus sem'a vel ebsara. Gözlere ve kulaklara malik olan kimdir? Ve men yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayyi ve men yudebbirul emr. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran ve işleri çekip çeviren, düzenleyen kimdir? İdare eden kimdir? Feseyekulûne Allah. Diyecekler ki Allah'tır. Fekul efele tettekun. O halde sakınmaz mısınız diyor Allah Subhanahu ve Teala. Mekkeli müşrikleri bu şekilde Rabbimiz bizlere anlatıyor. Peki neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bu müşriklerin kanını la ilahe illallah diyene kadar dökmüştür. Oysa bu toplumun anlamış olduğu la ilahe illallah'la o zamanki müşriklerin anlamış olduğu la ilahe illallah birbirine yakındı, aynıydı. Onlar da yaratıcının, rızık verenin, işleri çekip çevirenin Allah subhanehu ve teala olduğunu biliyorlardı. Bugünkü insanlar da bunları yapanın Allah subhanehu ve teala olduğunu biliyorlar. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan bunu kabul etmemişti. Çünkü Allah subhanehu ve teala'nın yaratıcı ve rızık verici olduğunu bilmek Allah subhanehu ve teala'nın Rabliğini bilmektir. La ilahe illallah'ı bilmek ise sadece ve sadece ibadetlerin Allah subhanehu ve teala'ya has kılınacağını bilmektir. Allah subhanehu ve teala'ya duaya Kur'an-ı Kerim'de ibadet demiş sahabeler, bu ibadet sadece ve sadece Allah subhanehu ve teala'ya yapılması lazımdır. Hüküm ibadet ile yan yana zikredilip yalnızca Allah subhanehu ve teala'ya has kılınacağı emredilmişse o zaman hüküm, kanun koymak yalnızca ve yalnızca Allah subhanehu ve teala'ya verilmesi gerekmektedir. Biri sıkıştığı zaman Allah subhanehu ve teala'dan başkasına dua etmeyecektir. Veya bir başkası seçim zamanlarında sandık başlarına giderekten hükmü, hakimiyeti, kanun koyma yetkisini Allah'ın dışında başka mercilere vermeyecektir. Eğer böyle yapar ise ibadetini Allah subhanehu ve teala'nın dışında başka varlıklara yapmış olur. Haftaya Allah subhanehu ve teala nasip ederse burada zikretmiş olduğumuz dua ve hakimiyet, hüküm meselesinin ibadet olduğunu delilleriyle birlikte haftaya inşallah zikredeceğiz. Rabbimiz bizleri bu amellerden muhafaza etsin. Rabbimiz la ilahe illallah'ı hakkıyla anlayıp amel eden kullarından ve insanlara bunları aktarabilen, insanları la ilahe illallah'a çağırabilen kullardan bizleri kılsın. Rabbim dünyanın doğusunda ve batısında Allah'ın kelimesi yücelsin diye mücadele eden, savaş veren Müslümanların ayaklarını İslam üzere sabit kılsın. Onlara zafer versin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve akimus salah.